AYT Edebiyat Roman Özetleri ile devam ediyoruz. Roman özetlerimize Tanzimat Dönemi roman özetleri ile başlıyoruz. Tercümeyi Telemak, Yusuf Kamil Paşa. Kişi kadrosu Telemakos, Athena, Mentor. Konusu ahlak, siyaset ve eğitim temaları işlenmiştir. Taşuku Talat ve Fitnat, Şemsettin Sami. Kişi kadrosu Talat, Fitnat, Saliha, Ali Bey. Konusu görücü usulü evlilik, kadının eğitimi, kölelik temaları işlenmiştir. Felatun Bey ile Rakım Efendi, Ahmet Mithat Efendi. Kişi kadrosu Felatun Bey, Rakım Efendi, Canan. Konusu Doğu-Batı çatışması, alafrangalık, miras yedilik, cariyelik temaları işlenmiştir. İntibah, Namık Kemal. Kişi kadrosu Ali Bey, Mahpeyker, Dilaşup. Konusu yanlış kadına aşık olma, miras yedilik, cariyelik temaları işlenmiştir. Cezmi, Namık Kemal. Kişi kadrosu Cezmi, Adil Giray, Perihan, Şehriyar. Konusu İslam Birliği ideolojisi anlatılmıştır. Araba Sevdası, Recaizade Mahmut Ekrem. Kişi kadrosu Bihruz, Periveş, Keşfi. Konusu yanlış batılılaşma, alafrangalık, miras yedilik eleştirisi konuları ele alınmıştır. Sergüzeşt, Sami Paşazade Sezai. Kişi kadrosu Dilber, Celal Bey, Zehra Hanım, Cevher Ağa. Konusu kölelik, cariyelik eleştirisi yapılmıştır. Karabibik, Nabizade Nazım. Kişi kadrosu Karabibik, Huri, Yosturoğlu. Konusu köy hayatı, toprak sorunu, geçim derdi konu edilmiştir. Edebiyatımızdaki ilk köy romanıdır. Zehra, Nabizade Nazım. Kişi kadrosu Zehra, Suphi, Münire, Şevket, Sırrı Cemal, Ürani. Konusu kıskançlık, miras yedilik temaları işlenmiştir. Dürdane Hanım, Ahmet Mithat Efendi. Kişi kadrosu Dürdane Hanım, Ulviye Hanım, Acem Ali Bey, Mergup Bey, Kayıkçı, Sohbet Ağa. Konusu Ahmet Mithat Efendi'nin macera romanı sayılabilecek bu eser, olay kuruluşu, aksiyonu, kişi kadrosu ayrıca aşk ve adalet duygularındaki derinliğiyle dikkat çeker. Muhadarat, Fatma Aliye. Kişi kadrosu Sayi Efendi, Fazıla, Şefik, Calibe, Nap, Süha, Münevver Hanım, Komşu Kadın, Mukaddem'dir. Konusu Türk romanında bir kadın tarafından kaleme alınan ilk örnektir. Baskı ile yapılan ve mutsuzlukla sonuçlanan evliliktir.
Turfanda mı yoksa Turfa mı? Mizancı Murat. Kişi kadrosu Mansur Bey, Zehra, Fatma, Mehmet Efendi, Ahmet Şunudi, Raşit, İbrahim. Konusu kalkınmanın köyden başlaması gerektiği düşüncesini bir çiftlik projesiyle açıklamaya çalışır. Servet-i Fünun dönemi roman özetleri. Mavi ve Siyah, Halit Ziya Uşaklıgil. Kişi kadrosu Ahmet Cemil, Lamia, Hüseyin Nazmi Raci. Konusu idealist bir şairin iç dünyası, hayal, hakikat çatışması, hayal kırıklığı işlenmiştir. Aşk-ı Memnu, Halit Ziya Uşaklıgil. Kişi kadrosu Bihter, Behlül, Adnan, Firdevs. Konusu yasak aşk, konak ve yalı hayatı işlenmiştir. Kırık Hayatlar, Halit Ziya Uşaklıgil. Kişi kadrosu Ömer Behiç, Vedide, Nehir. Konusu batılılaşma karşısında yozlaşan aile hayatıdır. Eylül, Mehmet Rauf. Kişi kadrosu Necip, Süreyya, Suat. Konusu batı tarzı yaşam biçimi ve yasak aşktır. Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Hüseyin Rahmi Gürpınar. Kişi kadrosu İrfan Galip, Lütfiye. Konusu kadın erkek ilişkileri, evlilik, cahillik. Şık, Hüseyin Rahmi Gürpınar. Kişi kadrosu Şöhret, Maşuk Bey, Madem Adel. Konusu yanlış batılılaşma, alafrangalık eleştirisi. Mürebbiye, Hüseyin Rahmi Gürpınar. Kişi kadrosu Anjel, Dehri Efendi, Şemi, Sadri. Konusu batılılaşmanın konak hayatında yol açtığı yozlaşma yansıtılmıştır. Şıpsevdi, Hüseyin Rahmi Gürpınar. Kişi kadrosu Meftun, Edibe, Kasım. Konusu yanlış batılılaşma, alafrangalık eleştirisi. Yaban, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Kişi kadrosu Ahmet Celal, Salih Ağa, Bekir Çavuş, Emine. Konusu halk aydın çatışması, Kurtuluş Savaşı, köy hayatı, Anadolu'daki cahillikler. Kiralık Konak, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Kişi kadrosu Seni Ağa, Naim Efendi, Hakkı Celis. Konusu kuşak çatışması, konak hayatı, Batı taklitçiliği kaynaklı yozlaşma. Nur Baba, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Kişi kadrosu Nur Baba, Celile Bacı, Nigar, Ziba Hanım. Konusu dini kurumlar ve tekkelerdeki yozlaşma. Hüküm Gecesi, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Kişi kadrosu Ahmet Kerim, Samiye, Sırrı Bey. Konusu İkinci Meşrutiyet yılları, iktidar muhalefet çekişmesi, Osmanlı'nın bozulan sosyal yapısı.
Ankara, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Kişi kadrosu Selma, Neşet Sabit, Hakkı Bey, Yıldız. Konusu milli mücadele ruhunun pörsümesi, ekonomik politikaların başarısız olması. Hep o şarkı. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Kişi kadrosu Münire, Cemil Bey. Konusu Abdülaziz, 5. Murat ve Abdülhamit'in dönemleri, konak, yalı hayatının çöküşü. Sodom ve Gomorre. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Kişi kadrosu Kaptan Jackson Reed, Leyla, Necdet. Konusu Mütareke dönemi İstanbul'un bozuklukları ve çöküntüleri. Bir Sürgün. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Kişi kadrosu Doktor Hikmet, Cemal, Ragıp. Konusu 2. Abdülhamit döneminde Paris'e kaçan Jön Türklerin yaşamı. Çalıkuşu. Reşat Nuri Güntekin. Kişi kadrosu Feride, Kamuran, Münise, Doktor Hayrullah Bey, Besime Teyze, Müjgan. Konusu yazar bu romanında küçük yaşta annesini ve babasını kaybeden genç bir öğretmenin hayatını, aşkını ve Anadolu halkı sorunlarını, yaşantılarını anlatmaktadır. Yaprak Dökümü. Reşat Nuri Güntekin. Kişi kadrosu Ali Rıza Bey, Fahriye Hanım, Fikret, Leyla, Necla, Şevket, Ferhunde, Ayşe, Muzaffer, Abdülvahap Bey, Tahsin. Konusu batılılaşma özentisinin aile kurumunda olumsuz yansımaları. Dudaktan Kalbe. Reşat Nuri Güntekin. Kişi kadrosu Hüseyin Kenan, Lamia, Saip Paşa, Prenses Kavadyan, Nimet Hanım, Doktor Vedat, Binbaşı Kemal Bey. Konusu romanda kınalı yapıncak Lamia ile gerçek sevgiyi anlayamamış bir genç olan Kenan'ın aşkları, Kenan'ın düştüğü bunalım ve bu bunalımın onun hayatını intihara sürükleyişi anlatılmıştır. Acımak. Reşat Nuri Güntekin. Kişi kadrosu Zehra, Mürşit Efendi. Konusu pişmanlık, iç dönüşüm, idealist öğretmen, Anadolu'daki yozlaşma. Sinekli Bakkal. Halide Edip Adıvar. Kişi kadrosu Rabia, Kız Tevfik, Vehbi Dede, Pellegrini, Selim Paşa, Emine, İmam İlhami Efendi, Hilmi, Rakım Amca. Konusu Abdülhamit devri İstanbul'un kenar mahallelerinden birisidir. Sinekli Bakkal romanında tema Doğu-Batı çatışmasıdır. Ateşten Gömlek. Halide Edip Adıvar. Kişi kadrosu Ayşe, Peyami, İhsan, Cemal, Mehmet Çavuş, Kezban. Konusu roman Peyami'nin hatıra defteridir. Bir ben romanıdır. Hem vatanın içinde bulunduğu felaketi hem de bu felaketi yaşayan aşkları, ihtirasları, kıskançlıkları ve vazifeleri arasında kalan insanların ruh çatışmalarını ifade eder.
Vurun Kahpeye, Halide Edip Adıvar. Kişi kadrosu Aliye, Tosun Bey, Hacı Fettah Efendi, Gülsüm Hala, Ömer Efendi. Konusu kitap vatan uğruna nelerin feda edileceğinin resmidir. Yazar Aliye adındaki genç bir İstanbullu öğretmenin kimsenin gitmek istemediği Anadolu topraklarında yaşadığı içler acısı durumu, aşkla karışık bir vatan sevgisini işlemiştir. Handan, Halide Edip Adıvar. Kişi kadrosu Handan, Refik Cemal, Neriman, Hüsnü Paşa, Nazım Server. Konusu eserde sürgün hayatı çekmek zorunda kalan ve bütün yaşadığı acı ve ızdıraplar yüzünden hayatı son bulan Hilmi Efendi anlatılmaktadır. Tatarcık, Halide Edip Adıvar. Kişi kadrosu Lale, Recep, Kör İsmail. Konusu Doğu Batı sentezi, ideal kadın. Yeni Turan, Halide Edip Adıvar. Kişi kadrosu Semiye, Oğuz, Hamdi Paşa. Konusu Türkçülük ideolojisidir. Bugünün Saraylısı Refik Halit Karay. Kişi kadrosu Ata Efendi, Ayşen, Rüştü, Sait, Reşit Bey, Atıf, Feride, İsmail, Mestura Hanım. Konusu bugünün saraylısı kendi halinde ve orta yaşını geçmiş olan Ata Efendi'nin Gedikpaşa'daki mütevazi evine ilk defa göreceği yeğeninin gelmesiyle başlayan saklı bir aşkın hikayesidir. Yezid'in Kızı Refik Halit Karay. Kişi kadrosu Hikmet Ali Bey, Zeliha, Şeyh Şemun. Konusu Yezidilerin yaşayışı, inançları. Ayaşlı ile Kiracıları Memduh Şevket Esendal. Kişi kadrosu Ayaşlı İbrahim Efendi, Faika, Turan Hanım, İffet, Haki Bey, Şefik Bey, İskender, Doktor Fahri. Konusu Cumhuriyet'in ilk yılları, bürokrasideki sorunlar, toplumsal değişim ve yozlaşma. 3 İstanbul Mithat Cemal Kuntay. Kişi kadrosu Adnan, Belkıs, Süheyla, Şair Raif. Konusu 2. Abdülhamit, 2. Meşrutiyet ve Mütareke dönemlerinin İstanbul'u. Küçük Dünya Emine Işınsu. Kişi kadrosu Nur, Ferit, Murat. Konusu yasak aşk temasını hareketle şehirli bireyin iç sıkıntılarıdır. Azap Toprakları Emine Işınsu. Kişi kadrosu Mahmut Ağa, Muhsine, Hüseyin, Niko, Bekir. Konusu Batı Trakya'da yaşayan Türklerin yaşadığı sıkıntılar anlatılmıştır.
Ağustos Başağı Sevinç Çokum. Kişi kadrosu Yusuf, Esma, Fitnat Hanım. Cumhuriyet'in ilk yılları bürokraside milli mücadele yılları ele alınmıştır. Olaylar Osmanlı Devleti'nin beşiği Söğüt ön planda olmak üzere Batı cephesinin diğer bölgelerine de uzanan bir coğrafya içerisinde değerlendirilmiştir. Toplumsal değişim ve yozlaşma yansıtılmıştır. Karanlığa Direnen Yıldız Sevinç Çokum. Kişi kadrosu Feridun. Konusu Türk siyasi hayatının önemli durağı 27 Mayıs 1960 askeri darbesinin çerçevesi içinde farklı kişilikler. Hilali Görünce Sevinç Çokum. Kişi kadrosu Arsiyan, Gregoviç, Şahbaz. Konusu 1853-1856 Kırım Harbi yıllarında Osmanlı-Kırım yakınlaşması sırasında Kırımlı Nizam Dede'nin kendi toprağına tutunma çabasının işlendiği romana Kırım Türklerine has renkli örf ve adetlerin hakim olduğu görülür. Kuyucaklı Yusuf, Sabahattin Ali. Kişi kadrosu Yusuf, Muazzez, Şakir. Konusu kasabadaki halk yönetici çatışması, bürokraside yozlaşma. Toplumcu gerçekçi anlayışla eserler. Bereketli Topraklar Üzerine Orhan Kemal. Kişi kadrosu İflassızın Yusuf, Köse Hasan, Pehlivan Ali. Konusu Çukurova'da yaşayan emek, sermaye, ırgat, ağa, köylü şehirli çatışmalarıdır. 72. Koğuş Orhan Kemal. Kişi kadrosu Ahmet Kaptan, Bobby, Fatma. Konusu İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de bir cezaevinde yoğun sefaletin yaşandığı bir koğuşu ve bu koğuşta kalan Ahmet Kaptan adlı naif karakterli mahkumun trajedisidir. Murtaza Orhan Kemal. Kişi kadrosu Murtaza, karısı ve Kamuran'dır. Konusu kapitalist düzene boyun eğen alt sınıf eleştirilmiştir. Baba Evi Orhan Kemal. Kişi kadrosu baba ve ailesi. Konusu yazarın hayatından bölümdür. Babası ile Suriye'deki günleri anlatılır. Rahmet Yolları Kesti Kemal Tahir. Kişi kadrosu Maraz Ali, Çerçi Süleyman, Uzun İskender. Konusu ağalık, eşkıyalık çatışması, toplumcu şablonik bakışın dışında analiz edilir.
Yorgun Savaşçı Kemal Tahir. Kişi kadrosu Yüzbaşı Cemil ve Neriman. Konusu milli mücadeleden alınmıştır. Orta Direk Yaşar Kemal. Kişi kadrosu Uzun Ali, Meryemce, Elif, Koca Halil. Konusu Çukurova yöresinin ve o yöredeki çaresiz insanların sorunlarıdır. Deniz Küstü Yaşar Kemal. Kişi kadrosu Selim, Zeynel. Konusu İstanbul'un yaşadığı sosyal ve ekonomik değişim anlatılmıştır. Tütün Zamanı Necati Cumalı. Kişi kadrosu Cemal, Zeliş. Konusu Zeliş ile Cemal'in aşk öyküsü çerçevesinde Urla'daki tarıma dayalı yaşam üzerinde durulmuştur. Susuz Yaz Necati Cumalı. Kişi kadrosu Bahar, Hasan Karabaş, Osman Karabaş. Konusu İzmir'in Seferihisar ve Urla ilçelerine bağlı köylerinde yaşanan toprak ve su sorunları ele alınmıştır. Yılanların Öcü Fakir Baykurt. Kişi kadrosu Irazca, Karabayram, Hacca, Haceli. Konusu Karataş köyünden hareketle köydeki güçlü zayıf çatışması toplumcu bir bakışla işlenir. Kaplumbağalar Fakir Baykurt. Kişi kadrosu Öğretmen Rıza, Kır Abbas. Konusu kıraç arazileri yeşertme ve yoksulluğu yenme çabaları olarak ifade edilir. Yılkı Atı Abbas Sayar. Kişi kadrosu Doruk Israk, İbrahim. Konusu Yılkı Atı alegorik bir anlatıma sahiptir. Romanın kahramanları atlardır. Romanda insanla tabiatın, atların ilişkisi ele alınır. Sarı Traktör Talip Apaydın. Kişi kadrosu Arif, İzzet Ağa öğretmen. Konusu İzzet Ağa'nın oğlu Arif'in traktör sevgilisinden hareketle teknolojinin tarıma girmesi yoluyla kalkınmanın gerçekleşeceği düşüncesi savunulmuştur. Aganta Burina Burinata Halikarnas Balıkçısı. Kişi kadrosu Mahmut, Süleyman Kaptan, Kirpi Halil, Fatma, Ayşe. Konusu deniz sevgisi, denizin çekiciliği, denizcilerin yaşadığı zorluklar anlatılır. Süleyman Kaptan oğlu Mahmut'un denizci olmasını istemez ama Mahmut denize tutkundur. Olaylar bu çerçevede gelişir. Cemo, Kemal Binbaşar. Kişi kadrosu Cano, Kevi, Memo. Konusu Şeyh Said isyanı sırasında değirmenci Cano'nun Kevi'yi dağa kaçırışı, Cemo'nun doğuşu ve yaşadıkları anlatılır.
Bireyin iç dünyasını esas alan eserler. Fatih Harbiye, Peyami Safa. Kişi kadrosu Neriman, Şinasi, Macit. Konusu Doğu-Batı çatışması ve Batı'ya özentinin bireyin iç dünyasına etkisi yansıtılmıştır. Matmazel Moralya'nın Koltuğu, Peyami Safa. Kişi kadrosu Doktor Ferit, Yahya Aziz, Nilüfer. Konusu bunalıma girerek felsefeye yönelen, sonunda mistik dünya görüşünü benimseyip bir tıp öğrencisi olan Ferit'in öyküsü anlatılmıştır. Sözde Kızlar, Peyami Safa. Kişi kadrosu Mebrure, Behiç, Belma. Konusu savaşın yarattığı toplumsal bunalımlar ve mütareke yıllarında işbirlikçi çevrelerin kokuşmuş yaşamıdır. 9. Hariciye Koğuşu, Peyami Safa. Kişi kadrosu yazar, annesi, Müziyet, doktor ve paşa. Konusu bacağından rahatsız olan 15 yaşındaki bir gencin sağlığına kavuşmak için hastane hastane dolaşması, çırpınışları ve üç dünyası üzerinde durulmuştur. Huzur, Ahmet Hamdi Tanpınar. Kişi kadrosu Mümtaz, Nuran. Konusu Doğu-Batı çatışması bağlamında aydınların yaşadığı ikilem yansıtılmıştır. Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Ahmet Hamdi Tanpınar. Kişi kadrosu Hayri İrdal, Halit Ayarcı, Doktor Ramiz, Muvakkit Nuri Efendi, Seyit Lütfullah. Konusu İkinci Meşrutiyet ilanından başlayarak siyasetin güdümündeki sanat anlayışı ve üniversite çevresinin içe dönük kısır çatışmaları eleştirilmiştir. Küçük Ağa, Tarık Buğra. Kişi kadrosu İstanbullu Hoca, Çolak Salih, Çerkez Ethem. Küçük Ağa, Çolak Salih ve Çerkez Ethem adlı kahramanların şahsında milli mücadelede Kuvayi Milliye'nin oluşumundan Çerkez Ethem birliklerinin yenilmesine kadarki dönem anlatılmıştır. Osmancık, Tarık Buğra. Kişi kadrosu Ertuğrul Gazi, Osman Gazi, Şeyh Edebali, Orhan Bey. Konusu Osmanlı'nın kuruluşu ve Osman Gazi'nin hayatı anlatılırken Osmanlı'yı imparatorluk yapan temel değerler üzerinde durulmuştur. Modernizmi esas alan eserler. Tutunamayanlar, Oğuz Atay. Kişi kadrosu Turgut Özben, Selim Işık. Konusu intihar eden arkadaşı Selim Işık'ın hayatını araştıran Turgut Özben'in hikayesinden yola çıkarak Türk aydınının içinde yaşadıkları toplumla uyumsuzlukları, çağdaş bireyin kendisi ve çevresiyle olan problemleri işlenmiştir.
Aylak Adam Yusuf Atılgan. Kişi kadrosu C. Konusu varoluşunu bir türlü gerçekleştiremeyen ve bu yüzden de birey olmayan yani kimliksiz C'nin bunalımları ve bir yıl boyunca dört ayrı mevsimde başından geçenler anlatılmıştır. Anayurt Oteli Yusuf Atılgan. Kişi kadrosu Zebercet, Ortalıkçı Kadın. Konusu Manisa'da Anavatan Oteli'nin Zebercet adlı katibinin ruhsal dünyası üzerinde durulmuştur. Korsan Çıkmazı Nezihe Meriç. Kişi kadrosu Berni, Meli, Ahmet, Neyriye Hala, Mahir Amca. Konusu Cumhuriyet'in değerlerini özümsemiş olan Meli ve arkadaşlarının eskimiş değer yargılarıyla çatışması romanın konusudur. Benim Adım Kırmızı Orhan Pamuk. Kişi kadrosu Şeküre, Enişte, Kara, Üstad, Osman, Ester. Konusu Osmanlı'nın ve İran nakkaşlarının batı dışındaki dünyanın görme ve resmetme biçimleri bir aşk ve aile romanının entrikasıyla hikaye ederek anlatılmıştır. Fikrimin İnce Gülü Adalet Ağaoğlu. Kişi kadrosu Bayram Kezban. Konusu Almanya'da işçi olan gurbetçi Bayram'ın otomobiliyle köyüne dönüşü anlatılır. İlyas Salman'ın oynadığı Sarı Mercedes filmi ile sinemaya uyarlanmıştır. Ölmeye Yatmak Adalet Ağaoğlu. Kişi kadrosu Aysel, Ömer Engin. Konusu Cumhuriyet döneminde doğmuş ve 1938'de ilkokulu bitirmiş ana kahraman Aysel'in hayat hikayesi ve onu bir otel odasında intihara sürükleyen süreçtir. 47'liler Firuzan. Kişi kadrosu Emine, Nüveyre Hanım, Selahattin Bey, Kiraz. Konusu Firuzan'ın ilk romanıdır. Romanda 1968 öğrenci hareketleri ve 12 Mart dönemi konu alınmıştır. Eser adını çoğu 1947 doğumlu olan gençlerin doğum yılından almıştır.